Hasret beni cayır cayır yakarken, bedenimde buzdan bir el yürüyor. Hayaline çılgın çılgın bakarken, kapanası gözümü kan bürüyor. Dağda kırda rast getirsem bir dere, gözyaşlarım akıtarak çağlarım. Yollardaki ufak ufak izlere, senin sanıp bakar bakar ağlarım. Güneş güler, kuşlar uçar havada. Uyanırlar nazlı nazlı çiçekler. Yalnız mısın o karanlık yuvada? Yok mu seni bir kayırır, bir bekler? Can isterken hasret o dile yansın. Varlık beni alil alil sürüyor. Bu kaygıya yürek nasıl dayansın? Bedenciğin topraklarda çürüyor. Bu ayrılık bana yaman geldi pek. Ruhum hasta, kırık kolum kanadım. Ya gel bana ya oraya beni çek. Gözüm nuru, oğulcuğum, nijadım, nijadım.